Bakın tekrar söylüyorum. Açık net söylüyorum. Arkadaşlar, faiz sebeptir, enflasyon neticedir. Bunu farklı yere çevirme gayretine girenlere diyorum ki boşuna uğraşmayın. Biz faiz belasını bu milletin sırtından kaldıracağız. Anlayan anlar, anlamayan anlamaz. Ama biz faize kesinlikle milletimizi ezdiremeyiz. Bunu kabulleneceğiz. Bunun başka çıkışı olamaz. Salgın döneminde tüm ülkeler kepenkleri indirirken bizim yatırımlarımıza kesintisiz devam etmemiz, açılıştan açılışa, temel atmadan temel atmaya koşmamız bunun en somut örneğidir. İspatıdır. Hala kalkıp da bu yolda, bu mücadelede beraber yürüdüğümüz arkadaşlarımızdan faizi savunanlar kusura bakmasınlar. Bu yolda ben faizi savunanla beraber olamam, olmam. Bunu bir defa bileceğiz. Zira şunu bilmemiz lazım. Bu konu sıradan bir konu değildir. Şu anda dünyaya bakalım ya. Amerika'ya bakın. Batı'ya bakın. İsrail'e bakın. Bütün bunlarda faiz aşağılara çekilmişken, tamam da bizim arkadaşlarımıza ne oluyor ki onlar faizi savunur hale geliyorlar? Enflasyonun buralarda ne hale geldiğini görüyorsunuz. Peki bizim arkadaşlarımıza ne oluyor? Ve bu görevde olduğum sürece değerli arkadaşlar kusura bakmayın, faizle mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim ve enflasyonla mücadelemi de sürdüreceğim. Şunu bir defa bilmemiz lazım. Bu konuda nas ortada. Nas ortada olduğuna göre e, sana bana ne oluyor? Sana bana ne oluyor?
Biz değerler silsilemiz içerisinde olaya buradan niye bakmıyoruz? Oraya buradan bakacağız. Ve ona göre de adımımızı atacağız. Bir diğer tarafta biz iş adamlarımıza diyoruz ki hani sen düşük faizle kredi istiyordun. Hadi gel işte al. Niye almıyorsun? Ben bu iş adamlarını da anlamıyorum. Ondan sonra bir araya geliyorlar. İşte TÜSİAD'ı vesairesi. Aa, yüksek faizden bahsediyorlar. Ya siz nasıl insansınız? Eğer sen iş adamıysan, yatırımdan yanaysan, buyurun işte size kredi, düşük faizle, hadi alın krediyi ve yatırımı yapın. Ben sizden yatırım istiyorum, İstihdam istiyorum, üretim istiyorum, ihracat istiyorum. Hadi gelin bunları yapın. O zaman kaçıyorlar. Bunlar nasıl iş adamı? Türkiye'nin en büyük iş adamlarıymış. Ondan sonra da bize sallıyorlar. İstediğiniz kadar sallayın, tutmaz. Tutmaz. Çünkü biz bir şeye inandık. Bu ülkeyi kalkındırmak için hangi kuruluş olursa olsun, TÜSİAD'ı, şusu busu vesaire, dürüst olacaksınız, dürüst. Sıkıştığınız zaman hemen kapıyı çalacaksınız. İşi yoluna koyduktan sonra da kalkıp iktidara sallayacaksınız. Yok öyle yirmi beş kuruşa simit. Yok. Ya sadece bu yıl ziyaret ettiğimiz şehirlerimizde yaptığımız fabrika, altyapı, üst yapı açılışları pek çok ülkenin onlarca yılda ulaşamadığı bir tablonun ifadesidir. Mesela Adana Ceyhan'da bir kalemde bir virgül yedi milyar dolarlık yatırım değerine sahip polipropilen üretim tesisinin temelini attık. Mevcut sorunlara imkanlar çerçevesinde acil çözüm getirilebilecek hususlarda gereken adımları zaten süratle atıyoruz. Örneğin salgın döneminde hem ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın yanında yer aldık, hem de üretimin ve istihdamın en az zararla süreci geçirmesini sağlayacak tedbirleri aldık.
Aynı şekilde küresel düzeydeki fahiş artışlar sebebiyle birim maliyetleri döviz bazında üç dört kat artan doğalgaz, akaryakıt, elektrik gibi ürünlerin fiyatlarını kontrol altında tutuyoruz. Doğalgazı maliyetinin dörtte birine, elektriği maliyetinin yarısına hanelere ulaştırıyoruz. Bay Kemal, bunu niye konuşmuyorsunuz? Bunları niye söylemiyorsunuz? Herkes gibi bizim de dövizle aldığımız petrolden üretilen akaryakıtı Avrupa'nın en ucuz fiyatlarıyla vatandaşlarımıza biz sunuyoruz. Bunu niye söylemiyorsunuz? Kamu işçilerine ve memurlarına verdiğimiz yüksek oranlı zamlarla çalışanlarımızı enflasyona ezdirmemek için gereken çabayı gösteriyoruz. İnşallah asgari ücreti de benzer bir anlayışla tespit ederek dar gelirlilerin üzerindeki yükü olabildiğince hafifleteceğiz. Küresel küresel ekonomik sistemin yeniden yapılandığı bir dönemde Türkiye tarihinde hiç olmadığı kadar büyük bir cazibe merkezi haline gelme yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Sadece bölgemizin değil, tüm dünyanın tasarım, üretim, lojistik, yetişmiş insan gücü merkezi olmamızı sağlayacak bir sürece girdik. Biraz daha metanetle, biraz daha fazla gayretle, biraz daha fedakarlıkla bu süreci zaferle sonuçlandırmamızın evet önünde hiçbir engel yoktur. Değerli arkadaşlar, enflasyon nedir? Yüksek faiz nedir bilmeyen ülkelerin çift haneli fiyat artışları ve bozulan dengeler karşısında şaşkına döndüğü bir dönemde elbette bizim bunun tamamen dışında kalmamız mümkün değildir. Fakat bizi diğer ülkelerden ayıran önemli bir fark var. Onlar giderek daha çok sıkıntıya girerken biz ise önümüzdeki yıldan itibaren ferahlamaya başlayacağız. Bakın tekrar söylüyorum. Açık net söylüyorum. Arkadaşlar, faiz sebeptir, enflasyon neticedir. Bunu farklı yere çevirme gayretine girenlere diyorum ki boşuna uğraşmayın. Biz faiz belasını bu milletin sırtından kaldıracağız.